Siyonist İsrail rejimi Gazze'de 2 yıldır bir soykırım gerçekleştirdi. Şimdi de Gazze'nin dışında kalan Filistin topraklarını, ki aslında İsrail'in işgal etmiş olduğu bütün topraklar Filistin toprağıdır, Batı Şeria'yı işgal etmek istiyor. Siyonist rejim meclisi, o sözde meclis, işgal altındaki Batı Şeria'da Filistin toprakları üzerinde inşa edilen yasa dışı Yahudi yerleşimlerinin İsrail'e ilhak edilmesini öngören yasa tasarısını ön oylamada bu hafta oyladı ve kabul etti. Kabul edildi bu. Noam Partisi milletvekili Avi Maoz'un sunduğu tasarı 25 evet oyuyla meclisten geçti. Tasarının yasalaşabilmesi için de 3 oylamadan daha geçmesi gerekiyor. Evet, karşımızdaki tablo gerçekten çok ibret verici. Bu yasa tasarısı İsrail'in sözde meclisine geldiği zaman ABD'li önemli isimler de İsrail'e bir ziyaret gerçekleştirmişlerdi. Trump'ın çok yakınlarından bazı isimler ziyaretler gerçekleştirmişlerdi. Tam da onlar oradayken bu gerçekleşmiş oldu. Şimdi Trump açıklama yaptı yine bu hafta. Dedi ki merak etmeyin, bir şey olmayacak. Yani Netanyahu Batı Şeria'yı ilhak etmeyecek. Onlar ilhak diyorlar tabii. İşgal etmeyecek. Bu konuda herhangi bir sorun yok diyerek yatıştırmaya çalışıyor güya. Ama Amerika hep bu işte iyi polis kötü polis mevzusunu oynuyor. Çoğu zaman da iyi polis rolüne bürünmeye çalışıyor. Burada da benzer bir şey yaptığını düşünebiliriz. Bir önce gaz alma, bir şey olmayacak merak etmeyin diyerek dikkatleri oradan çevirme yöntemine başvurabiliyorlar. Daha sonra sinsi bir şekilde o planın uygulanmaya devam edildiğini net bir şekilde görüyoruz. Bunun onlarca örneğini yaşadık, gördük. Şimdi karşımızdaki İsrail, biliyorsunuz bir ateşkes sürecinin içindeyiz aynı zamanda. Karşımızdaki İsrail bu. Batı Şeria'da da işgali sürdürmeye çalışan bir İsrail. Bunun yanında ateşkesin uygulanmaya başlandığı günden sonraki 10 gün içerisinde, yani bu ayın 10'u ile 20'si arasında ki tabloya baktığımız zaman yaklaşık 100 Filistinliyi katletmiş olan bir İsrail'de karşımızda görüyoruz. Şimdi tüm bu manzara içerisinde bu hafta Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bir Körfez turuna çıktı ve o Körfez turu kapsamında Katar'ı da ziyaret etti. Katar neden önemliydi? Diğer ziyaret ettiği Kuveyt, Umman gibi ülkelerden ziyade neden daha önemliydi? Çünkü Katar aynı zamanda bu ateşkesin, İsrail'le varılan bu Gazze ateşkesinin garantörü olan en önemli ülkelerden biriydi. Ve Türkiye'nin de siyaseten Filistin meselesine ve bölgedeki meselelere siyaseten yakın durduğu, benzer politikalar izlediği ülkelerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bir görüşme gerçekleştirildi. Karşımızdaki tablo Batı Şeria'yı işgal etmek isteyen bir İsrail'ken 10 günde ateşkese rağmen ihlalleri sürdüren, 100'e yakın Filistinliyi şehit eden, aynı zamanda Gazze'ye girmesi gereken yardımların girmesini engelleyen bir İsrail varken iki garantör ülke, hem de garantör ülkelerin en önemli iki tanesi diyebileceğimiz ülke bir araya gelince haliyle şunu bekliyorsunuz. Acaba bu görüşmede, bu buluşmada bu Gazze'deki ihlaller, İsrail'in sözünde durmaması ile ilgili de bir şey olabilir mi? Bu konuda bir şeyler gündeme gelir, bazı yaptırımlarda bulunulabilir mi sorusu akla geliyor. Kimileri diyebilir ki burada ya bu yaptırım vesaire bunlar için erken, dur bakalım daha ne olacak onu görmemiz lazım denilebilir ama garantör ülkesiniz siz. Garantör demek aynı zamanda orada bir fren mekanizması görmesi gerekiyor. Bir taraf ihlallerde bulunduğu zaman. Şimdi Türkiye, Katar, Mısır bu ülkeler Gazze'den taraf garantör değil mi? Gazze'den taraf. Özellikle İsrail bunu bozduğu zaman devreye girmesi gereken. Fakat o görüşmede biz iki ülke arasındaki anlaşmalar, ticari ve farklı alanlardaki anlaşmaların yapıldığını gördük. Gazze ateşkesinden de memnun olunduğu, bu ateşkesin çok faydalı olduğu yönünde ateşkesi öven, ateşkesten memnun olunduğu belirtilen açıklamaların olduğunu gördük. Gerçekten bu hayret verici bir durum. Bu çok gündeme gelmiyor ama İsrail burada hiçbir sözünde durmazken iki garantör ülke bir araya geliyor ve bu meseleden çok az bahsediyorlar. Başka konulardan bahsediyorlar. Filistin meselesinden bahsettikleri zaman da olumlayıcı bir tavır takınıyorlar. Gerçekten ilginç. İsrail'in hedefi, bu başlığı şöyle toparlayayım. İsrail'in hedefi belli. Bütün Filistin topraklarını tamamen işgal etmek. Bunu adım adım gerçekleştiriyor. Birden yapmıyor. Belli bir takvim içerisinde gerçekleştiriyor. Ona karşı madem tavrı belli, ona karşı takınılacak olan tavır da belli olması lazım. Bu saatten sonra hala şunlar söyleniyor. 67 sınırlarında bir Filistin devleti vesaire, işte İsrail'in de kendi bölgesinde başka bir devlet kurması, onu tanımamız falan bunlar söyleniyor.
Yani Batı Şeria'yı tamamen ilhak etmek, Filistin devleti diye bir şeyi asla kabul etmeyen bir perspektif var karşımızda. Bununla gidilecek bir yolun olmadığını artık tüm bu gelişmeler herhalde bize göstermesi gerekiyor ama bunlar ısrarla görülmek istenmiyor. Tabii bir başka başlık, bölge ülkelerinde İsrail'le ortaklık, İsrail'le işbirliği öyle bir seviyeye gelmiş durumda ki bu gerçekten ibret verici sahneleri karşımıza çıkarıyor. Hani bu az önce işte çerçevesini çizmeye çalıştığım manzaralar nasıl oluyor? İsrail tüm bunlara nasıl cesaret ediyor diye soracak olursak bunun cevabı aslında kendisine hiçbir şeyin olmayacağını bildiği için olabilir bunun cevabı. Herkes mi böyle davranıyor? Hayır, herkes böyle davranmıyor. İşte İran'ın tavrı belli, Yemen'in tavrı belli, diğer direniş gruplarının tavrı bu noktada belli. Bunları dışında tutuyoruz. Ama bunlar aynı zamanda yalnız ve diğer 57 İslam ülkesi içerisinden kaç ülke bunlara destek veriyor dediğimiz zaman karşımızda büyük bir hayal kırıklığı görüyoruz maalesef. Hadi tarafsız kalmayı, tarafsız kalınmaz böyle bir meselede ama hadi hiçbirine bulaşmamayı, hiç bu olaylara bulaşmamayı geçtik. İsrail'e 2 yıllık soykırımı boyunca direkt olarak destek veren ülkeler de vardı. Onlardan biri de maalesef komşumuz Azerbaycan olmuştu. İsrail'in 2 yıllık soykırım sürecinde Siyonist rejime hem diplomatik hem de lojistik alanlarda destekler verildi. Bu eli kanlı rejime verilen destek Siyonist rejim tarafından da bu zamana kadar memnuniyetle karşılandı. Şimdi tarafların arasındaki, yani Azerbaycan'la İsrail'in arasındaki ilişki daha da ilerliyor. Daha da yerinde durmuyor, daha da ilerliyor. 4-6 Kasım tarihleri arasında Bakü'de, Azerbaycan'ın başkentinde bir Hahamlar Konferansı düzenlenmesi bekleniyor. Bu konferansta aynı zamanda Siyonizmin hedefleri ve İbrahim Anlaşmaları diye onların isimlendirdiği ihanet anlaşmaları, yani İsrail'le normalleşme, İsrail'in hedeflerine, bölgedeki işgal politikalarına, katliam politikalarına, soykırım politikalarına göz yumma anlaşmaları, İsrail'le iyi geçinme anlaşmaları diye ismini koymamız gereken bu anlaşmaların nasıl daha fazla genişletilebileceğine dair şeyler de burada ele alınması bekleniyor.
İş buraya vardı. Daha da ilerliyor. Şimdi şeyler var. Bazı duyarlı kesimlerin tabii ki tepkileri var. Biz de bunu bakın dile getiriyoruz tabii. Sağ olsun Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek bu konuda Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e bir mektup yazdı. Bu mektupta da böyle bir şeyin asla yapılmaması gerektiğini, bunun hem İslam dünyasının birliğine hem de Türk dünyasının, Türk devletleri arasındaki birliğe, yakınlığa zarar verecek bir eylem olduğu noktasında bazı uyarılarda bulunan bir mektup gönderdi. Aliyev buna karşılık verir mi? Ben zannetmiyorum. Keşke verse. Ama bu zamana kadar, yani şöyle düşünüyorum, 2 yıllık soykırım sürecini tekrar bir gözlerimizin önünden geçirelim. Neler neler yaşanmadı ki? Yani çadırlarda canlı canlı yakılarak çocuklar, kadınlar mı öldürülmedi? Hastaneler mi vurulmadı? Okullar, camiler mi yerle bir edilmedi? Hepsi yapıldı. Savaş suçu denilebilecek ne varsa hepsi gerçekleşti. Ve bu esnada tüm bunlar gerçekleşirken Azerbaycan Ulusal Petrol Şirketi SOCAR aracılığıyla İsrail'e oluk oluk petrol akıtılmaya devam edildi. Enerji transferine devam edildi. Şimdi bunlar yaşanırken buna devam eden bir mektup geldi. Veya işte Türkiye'den 3-5 duyarlı kesim insan buna tepki gösterdi diye. Efendim bundan vazgeçer mi? Hiç zannetmiyorum. Keşke vazgeçse de ben de burada yanıldım, ters köşe oldum diyebilsem keşke. Lakin muhtemelen 4-6 Kasım tarihleri arasında bu Hahamlar Konferansı Azerbaycan'da düzenlenecek. Bakalım ne gibi utanç verici sahneler karşımıza çıkacak. Bunları da göreceğiz. Maalesef göreceğiz. Bakalım bunları takip edeceğiz. Belki ilerleyen süreçte yine yorumlama imkanı da buluruz. Belki bu mesele yani bu haftanın geçmiş bir gündemi değildi ama şimdiden gündeme getirip bir farkındalık oluşturmak adına önemliydi. Bir de Perinçek'in mektubu bu hafta gittiği için özellikle haftanın gündemi içerisinde değerlendirmek istedim. Biraz içeriye dönecek olursak, içeride Devlet Bahçeli'nin bu hafta yapmış olduğu bir açıklama vardı ki gerçekten çok tartışmalı bir açıklamaydı. Tartışıldı da zaten. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir seçim yapıldı. Bu seçimi işte Bahçeli'nin, Erdoğan'ın yani AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın yakınında olan Ersin Tatar kazanamadı. Tam aksi yönde CHP'ye yakın olan aday kazandı. Yani işin özeti o. Bunu tekrar anlatmayayım. Bu malum, herkes biliyor.
Bahçeli bu seçim sonucu için seçim sonucunu tanımadığını söyledi. Seçimler yapılmış olabilir. Evet dedi. Yapılmış olabilir. Fakat yani şunu demeye getirdi. Aslında seçimlerin yapılması değil önemli olan. Önemli olan bizim istemiş olduğumuz sonucun çıkması demeye getirdi. Açık açık açıklamalarından bu çıkıyor. Ve grup toplantısında da bu hafta yapmış olduğu grup toplantısında da şöyle söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir karar almalı, parlamento acil bir şekilde toplanmalı ve Türkiye'ye katılmalıdır. Parlamento kendi özgür iradesiyle böyle bir karar alır ve bu kararda sabit olur. Yani çoğu hem milletiyle hem devletiyle birlikte bunu isterler. Bu gerçekleşir. Bunda bir sakınca yok. Eleştirdiğimiz taraf bu değil. Fakat sonuç itibariyle orada bir seçim olmuş. Bu seçimin sonucunu yok saymak, beka meselesi vesaire bunları öne çıkardı Bahçeli. Bunlar gerekçesiyle seçim sonucunu yok saydı. Şimdi mesele benzer bir tablonun Türkiye'de de bir seçim sonucu için geçerli olup olmaması meselesine geldi ve buradan çok tartışıldı. Bildiğiniz üzere Türkiye'de seçimler bir erken seçim olup daha erken bir tarihte de yapılabilir ihtimali masada duruyor. Yani bu 2026'da önümüzdeki seçim, önümüzdeki sene içerisinde gerçekleşebilir. En kötü ihtimalle 2027'de gerçekleşebilir. Ondan sonra zaten sarkması beklenmiyor. Şimdi böyle bir tabloda önümüzde çok da uzun bir zaman yok aslında. Böyle bir seçimin sonucunda eğer yerel seçimlerdeki gibi muhalefetin genel seçimlerde de üstünlük sağlaması halinde bu seçim sonuçları tamam millet böyle seçmiş olabilir. Fakat bu seçim sonuçları ülkemizin bekası açısından bazı sakıncalar içermektedir denilerek bu seçim sonuçları içinde benzer bir tavır sergilenebilir, bir söylem geliştirilebilir mi sorusu soruldu. Zaten halk arasında bu zamana kadar şu hep düşünülüyordu. Acaba seçim olur da seçim sonuçları itibarıyla yönetim değişikliği kolayca gerçekleşir mi Türkiye'de? Neden bu soruluyor? Halk arasında konuşulan bir şeyden bahsediyorum. Şundan dolayı çok uzun bir zamandır aynı iktidar Türkiye'yi yönetiyor. Bundan dolayı artık özellikle muhalif seçmen nezdinde bunun değişebileceği ihtimali zayıflıyor. Yani bir şey olur ve onlar tekrar vermezler. Bir şekilde kendilerinde kalır yönetim gibi düşünceler dedikodu seviyesinde, işte kahvehanedeki sohbet seviyesinde olsa da konuşuluyordu. Şimdi bu biraz ete kemiğe büründü Bahçeli'nin bu açıklamasıyla birlikte. Bahçeli bu seçim olmuş olabilir ama beka meselesi var. O yüzden bu seçim sonucunu tanımamamız gerekiyor şeklinde bir açıklama yaptı. Gerçekten çok ilginç. Tabii bu da bundan sonraki süreç için Türkiye'nin bir demokrasi olması, demokrasi devleti olması, en azından sandık demokrasisinin devam ediyor olması konusunda bazı endişeleri de beraberinde getirmedi değil. Bu haftanın tartışılan konularından biri de buydu. Bir de ekonomiyi konuşalım içeride. Asgari ücret meselesi. Şimdi Ekim ayının sonlarındayız. Dolayısıyla asgari ücretin ne kadar olacağına dair bazı yavaş yavaş bilgiler gelmeye başladı. Bir de toplantı yapıldı. Bu toplantı ilginç bir toplantıydı ama biliyorsunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplantıları Aralık ayında yapılıyor. Bu hafta başında yapılan toplantı ise Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısı nasıl olmalı toplantısıydı. Bununla ilgili bir toplantı gerçekleştirildi. Tabii sonucunda ne çıktı bilmiyoruz. Çok bir açıklama yapılmadı. İşçi tarafı zaten geçtiğimiz yılın sonunda yaklaşık işte bundan 10-11 ay önce bir açıklama yapmıştı ve bu açıklamada demişti ki biz adil bir komisyon olmadığı sürece katılmayı düşünmüyoruz. Bundan sonraki toplantılara katılmayacağız. Bunun yapısının değiştirilmesi lazım demişlerdi. Çünkü malum olduğu üzere Asgari Ücret Tespit Komisyonu öyle bir yapıya sahip ki son tahlilde hükümetin dediği gerçekleşmiş oluyor. Böyle bir tablo var karşımızda. Şimdi açlık sınırı da 28 bin lira hali hazırda. Beraber düşündüğümüz zaman ne kadar olmalı acaba bu asgari ücret diye sorduğumuz zaman 22.100 lira hali hazırda. Açlık sınırı da 28 bin lira civarında. Ocak ayında muhtemelen daha da yüksek olacak zaten. İstanbul'da hadi düşük seviyeden hesaplayalım. 20 bin lira bir kira olsun. 20 bin lira bir ev kirası. Faturaları ve mutfak ihtiyacı, yeme içme ihtiyacı. Hadi bunlara da yine biz insaflı davranalım. 15 bin lira çok zor ama diyelim etti bize 35 bin lira.
Bunun dışında 4 kişilik bir aile üzerinden hesaplıyoruz. Çocukların eğitim masrafları, giyimleri, ayakkabısı yırtıldı, pantolonu yırtıldı. Bunu alacaksınız. Kendi üstünüze başınıza bir şey almak durumundasınız. Bunları yapmak durumundasınız. Bunlarla birlikte düşündüğümüz zaman temel ihtiyaçlar bağlamında 45 bin lira civarında en asgari ihtiyaçları karşılamak için bir rakam karşımıza çıkıyor. Peki şimdi biz 45 bin lira asgari ücret olsun, 45 bin liraya çıkarılsın dediğimiz zaman birileri ya sen ne söylüyorsun? Yani böyle bir şey mümkün mü? Diyebilir. Fakat gerçeklerde bu. Peki biz şimdi nasıl konuşalım bu asgari ücreti? Yani nerede olması lazım bu asgari ücret? Asgari ücret 35 bin lira olsun dediğimiz zaman yeterli oluyor mu mesela? Olmuyor. Ama orayı kimse düşünmüyor bile. Konuşulan rakamlardan bahsedeyim ben size. Bazı hükümete yakın gazeteciler de bu bilgileri biraz sızdırdılar. Açıklayanlar da oldu. %30 civarında bir zam yapılması bekleniyor denildi. Bu da 28 bin liradan biraz fazla, 29 bin liranın biraz altında bir rakama tekabül ediyor aşağı yukarı. Böyle bir seviye belirlenmeye çalışılıyor. Yani asgari ücretin altında kalma, açlık sınırının, düzeltiyorum, açlık sınırının altında kalma ihtimali olan bir asgari ücret belirlenebilir yılbaşı için, 2026 yılı için. Çünkü açlık sınırı şu anda 28 bin lira. Muhtemelen Ocak ayı için bu rakamın daha yükseğe çıkması söz konusu olabilir. Ya açlık sınırıyla aynı oranda ya da açlık sınırının altında bir asgari ücret belirlenebilir. Yani açlıktan ölmeyecek kadar bir rakam düşünülebilir asgari ücret için. Bu da o daha önceki senelerde sık sık karşılaştığımız söylenen bir söylem. İnsanca yaşamaya yetecek bir miktar olsun denilen miktar için hiçbir şekilde yeterli değil. Belki şu söylenebilir burada, ya asgari ücreti herkes almıyor zaten. Genelde asgari ücretin üzerinde alınıyor vesaire denilebilir ama şöyle bir gerçek var. Her şey oraya göre belirleniyor. Ve asgari ücret artık bir geçim ücreti değil, bir çalışanın cebine konulan harçlık gibi bir yere düşmeye başladı. Öyle bir şey ki şu anda sadece bir ev kirasına yetiyor. Asgari ücreti alan bir kişi evinin kirasını veriyor ve geriye hiçbir şey kalmıyor.
Sadece ev kirasına yetiyor. Bunun dışında bir sürü gider var. Böyle bir ücret geçim ücreti elbette olamaz. Asgari ücretin bulunduğu yer onun dışında ücretli çalışan diğer emekçilerin de aldığı maaşları belirleyen bir yerde duruyor. Onların da maaşını etkiliyor. Dolayısıyla burada yapılacak düzenlemenin adil bir düzenleme olması gerekiyor. En azından %40 seviyelerinde, %45 seviyelerinde bir zam yapılması, 30 bin liranın kesinlikle üzerinde bir rakamın belirlenmesi gerekiyor. En azından bu yetmez, kesinlikle yetmez. Ama diğer ücretleri de dediğimiz gibi etkilediği için %40-45 bandında bir zam yapılması gerekiyor ki en azından bir şeye benzesin yapılan zam diyelim. Burada da haftanın yorumunu bitirmiş olalım.